Gidecek mi? He? He? Akın. Bu iki gün daha kalsın mı? Ne biliyor musun? Yuva çıkar diye.
Senin abi?
İki gün daha bizim için iki gün daha idare et. Çok tatlı olmuş.
Hmm.
Kulübelere götürmeyeyim şimdi. Kurban olurum. Hanım sen benim dediğimi yapıyorsun. Ben de ne istersen senin dediğini yapacağım. Allah senden razı olsun. Allah'ım razı olsun. İyileştikten sonra klinikte kalması da çok iyi değil değil mi? Yani tekrar hastalık bulaşması Allah korusun.
Evet. Hemen çok sıkılıyorlar ya.
Ama ama he. Ama Mercan abla da Me- Mercan da soran vallahi benden senden çok Mercan'ı soruyorlar. Hakan seni soran hiç yok yavrum. <laughs>
Götürüyorum o zaman.
İki gün daha kalsın. Bugün paylaşayım inşallah. Belki yuva çıkarsa Mercan annesi. Oldu mu? İki gün daha anne. Mercan. <laughs> Dönsene bir sana zahmet. <laughs> Kurban olurum. Küçücüktün kocaman oldun. Kurban olurum seni yaradana. Hayatının yarısı kafeste geçti. Vurma. Merhaba. Hemen geliyorum yavrum. Kurban olurum seni yaradana. Hayatının yarısı kafeste geçti.
Korkma. Merhaba. Hemen geliyorum yavrum. Giderken gördüm. Gel korkma. Ama gözünün biri yok mu? Gel. Aç mı karnın? He, gözünün biri şeyli. Üzülme tamam. Ben sana yemek veririm, oldu mu? Hı. Geçerken gördüm, döndüm geri. Gel. Ben tahmin ettim. Gel. Dur. Gel. Gel. Ee, daha beslemeye çıkmadık. Ee, aracı temizleyip çıkacaktık. Gel. Ee, dün şey taşıdık. Ee, belki hatırlarsınız. Ben bile unutuyorum. <laughs> Ben bile unutuyorum. Ee, iki yolun ortasında büyük bir cam vardı. Hatırladınız mı? Ee, Kırşehir, şey estağfurullah. Avanos'u geçtikten sonra Kayseri ile arasında yaklaşık beş altı ay e, klinikte kaldı. Çok büyük bir can, çoban köpeği. <clears throat> Onu taşıdık dün. Ee, Kırşehir'de bir kardeşimize verdik, sahiplendirdik. Allah razı olsun. O da aldı, çiftliğine koydu.
Hı. Ee, o da böyle hani arabanın arkasındaydı. Anladınız mı? Böyle durumlarda e, böyle köpek kokusu sindiği zaman yemiyorlar. Ben tahmin ettim zaten. Ee, şimdi aracı temizlemeye gidiyoruz arkadaşlar. Allah izin verirse bugün Perşembe. Ee, bir yarım saatimizi falan alır. Bir yarım saat sonra beslemedeyiz inşallah. Ee, inanın ben dün e, sekiz gibi eve geldim. yedi buçuk sekiz gibi eve geldim. E, dokuz buçuktan sonra hatırlamıyorum. Nasıl uyumuşum? Gece kalktım iki. Yol çok yoruyor. Dün çok gezdik arkadaşlar. O şey için. Ben her ihtimale karşı mamayı aldım ki yolda bir garip denk gelir diye. İşte e, Rabbim bu garibi denk getirdi. Hı. Hı. Özür dilerim o koku için, anladın mı? Tamam bebeğim. Şimdi aracımızı tertemiz yaparız Allah izin verirse. Bismillah der yolumuza çıkarız. Anne işte. Sabah kalkacak. Bebeklerine ee, süt götürebilmesi için ee, bunun da yemek bulması gerekecek. E, bazen akşama kadar gezdiği olacak. Anladınız mı bu sıcakta? Çünkü genelde geceleri bırakıp gitmezler yavrularını. Bunun için kusura bakmayın yani bu beslemeye çıkmak değildi, aracı temizlemek için de Allah'ım bu garibi denk getirdi bize. Bunun için aracın içini güzel e, güzel güzel şekilde yıkıyoruz ki şey e, yavru zorda kalmasın diye.
Vay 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 vay. Burayı kargalar da öğrenmiş. Kargalar da öğrenmiş burayı. Vay. Vay sıpalarım vay. Vay Daltonlarım vay. Vay Daltonlarım vay. Vay Daltonlarım vay. Vay Daltonlarım vay. Ne gördünüz lan? He? Oğlum maşallah iyice kutsuk gibi oldunuz lan. Şuna bana maşallah balak gibi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Deri kemiklerde. Heh. Dur. Dur, dur, dur. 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 Ya. Başka hiç kimseye vermedim. Hiç kimseye vermedim bu mamayı. Hiç. En az beş kişi istedi de anne sana ne oldu ya? Ayağımı mı ağrıttın? Gel. Ama <laughs> lan daha bitmedi mi? Olsun gel. Gel. Bu taze gel. Taze gel. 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 Heh. Heh. Bu fabrikadan yeni çıktı. Heh. Bu fabrikadan yeni çıktı lan sizi. Size toksunuz iyi. Heh. Bu mahsul yeni. Dur. Maşallah maşallah. Maşallah. Önce Allah sayenizde. Gel. Gel. Düşünün en güzel mama yemiyorlar. Heh. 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 <laughs> Heh. Heh. Tyson, Tyson, Tyson. Tyson, Tyson, Tyson. Gel. Gel anam gel. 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 Sen bunlarla nasıl baş ediyorsun? Şunlara bak hele şunlara. Abo, eşkıya yavrusu gibiler, eşkıya. Heh, eşkıya yavrusu gibiler, eşkıya. Heh. Ya. Balak gibiler var hele. Ne alacak? Yemeler içmeler olduktan sonra <laughs> tavşan gibi oynuyorlar burada.
Heh. Ne diyorsun? Tabık. Tabık bitti tabık. Tabık. Eşyağın götünü yiyin. Ya ne kadar çaresizlerdi. E, burayı insan görmediği için böyle mutlular. <laughs> Anladınız mı? <laughs> Bir Yasin amcasını görüyorlar burada. Heh. Heh. Ortayı kirletmeyin yavrum. Hı. Gel. Çok ayıp. Senin sütünü de severim, seni de severim. Heh. Heh. Allah'ına kurban olduklarım. Bugün hangi zorda olan yavru bizi bekliyor kim bilir. Hadi. Tamam. Siz mutlusunuz. Tamam. Mamanız var. En güzel mama. Ya bak. Nasıl güzel. Kıtıy kıtıy. Tabi benim canım istiyor. Hadi bakalım. Ee, dünkü de az yemişler zaten. Yani yemişler. Az kalmış ama biz tekrar ilave ettik. Tamam ben gidiyorum. Bir şey diyorsunuz mu? Tamam. Tüm sevdikleriniz için olsun özel şarkı. Tamam. Düğmeni ört düğmeni. Ellerin düğmesini ört. O ne öyle? Sen de ört. Yaradan yaratmış. Kul olsa yaratabilir mi bir tüyünü?